Ve geldik Adana'ya. Adana'da DEM Parti'nin aday çıkarmasıyla, İYİ Parti'nin kopmasıyla Zeydan Karalar'ın kazanma şansının bir hayli zayıfladığını söylüyor. Bunu ben değil, Özer Sancar söylüyor. Onu da size <coughs> dinletelim Ersen'ciğim.
Aha, tabii dinleyelim hocam.
Antalya, Mersin, Adana ve Hatay'ı düşünürsek, evet, tamamen güney şeridi. C H P adayının kazanma şansının en çok güçlü olduğu yer bana göre kesin diyebilirim ben. Mersin'dir. Adana konusunda Adana'da ilginç şey var. Mesela Türkeş'in kızı aday yapıldı. Evet. M H P'lilerin tavrı ne olacak bilmiyorum. DEM Parti'nin adayları hakkında bir fikrim yok. DEM Parti ne kadar asılacak? Çünkü DEM Parti seçmeni e, C H P seçmeniyle kendi se-, e, C H P adayı ile kendi adayı arasında gidip gelebilir. Orada da DEM Parti sıkı bir şekilde kendi adayı için çalışırsa Adana ve Antalya, Hatay riske girebilir. Ama Mersin'de bir risk faktörü düşünmüyorum. Ama Mersin Belediye Başkanı C H P'nin görmediği, C H P'nin farkında olmadığı çok popüler, çok güçlü bir adayı var.
Vahap Seçer.
Normalde, normalde bu, bu, bu belediye başkanı Avrupa'da olsa çok daha yüksek yerlere aday yapılabilir.
İsmen.
Ama C H P kendi yavrularını yiyen bir parti olduğu için o adamı orada Mersin'de unutuyor.
Evet, evet. Antalya bir, bir biraz daha açabilir miyiz Antalya'yı? Yani